Öncelikle herkese hayırlı Ramazanlar. Bu videomuzda Kenan Çoban hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi Kenan Çoban Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz kadrosunda vardı ve sonradan ayrıldı. Peki Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesine mi dahil olacak yoksa Eşkıya'ya geri mi dönecek? Bu konuyu bir netleştirelim. Öncelikle Abdülhey karakteriyle bildiğiniz gibi Kurtlar Vadisi'nde bir bombayla öldü senaryosu oldu. Peki bir cenaze sahnesi veya bir yas sahnesi oldu mu? Olmadı. Diğer karakterler mesela Memati'ye bile olmuştu. Bulut karakterinin bile ölüm sahnesi bile acıklı ve yaslı bir şekilde geçmişti hatırlarsınız. Memati bile perişan bir durumda olmuştu. Ondan dolayı dostlarım Abdülhey gibi bir karakterin cenazesi bile olmadı. Ondan dolayı Abdülhey karakteri ölmedi. Bizim analizlerimize göre Abdülhey karakteri ölmedi ve Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesinde kesinlikle yer alacak. Peki Emo Dayı, Eşkıya videolarında Kenan Çoban'ın yani Fahri Baba'nın Eşkıya geri döneceğini söylüyorsun. Peki Kurtlar Vadisi'nde mi oynayacak yoksa Eşkıya'da mı oynayacak? Dostlar bildiğiniz gibi Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz'da da ölüm senaryosu aynı Kurtlar Vadisi hesabında oldu. Yine orada da bir açık kapı bıraktı. Hurşit'le Fahri Baba bir baskın yedi ve Hurşit orada, ölüm orada kesindi. Zaten kafasından mermi yiyor. Hurşit'in öleceği kesindi. Hurşit öldü orada. Fahri Baba da vuruldu. Fahri Baba, ondan sonra Fahri Baba hastaneye kaldırıldı. Ve hastaneden bir haber geldi. Fahri Baba ölmüş. Bu kadar olarak yani bu senaryoyla mı Fahri Baba öldü? Yani Fahri Baba orada ölmedi dostlarım. Çünkü Fahri Baba yani Kenan Çoban diziden ayrıldıktan sonra hiçbir haber yapılmadı. Sadece Eşkıya dizisinden Hurşit karakterini canlandıran o oyuncunun diziden ayrıldığını, yani Hurşit karakterinin diziden ayrıldığı haberleri yapıldı. Yani Fahri Baba'nın diziden çıktığı, yani Kenan Çoban'ın diziden tamamen ayrıldığı haberleri yapılmadı. Yani Fahri Baba elbet bir gün Eşkıya'ya geri dönecek. Peki Eşkıya kadrosuna geldi, dahil oldu. Fahri Baba geri döndü. Zaten Eşkıya videomuzda da orada bir spoiler vermişti. Senarist bize bir sinyal verdi orada. Fahri Baba'nın kulübesinin ışığı yanıyordu. Bu da seyircilere bir işaret. Yani Fahri Baba'nın ışığı yanıyor, geri dönebilir. Yani illa Fahri Baba'nın o kulübede olmasına gerek yok. Yani senarist orada bize sinyal vermiş oluyor dostlar. Aynı şekilde Kenan Çoban Eşkıya kadrosuna geri döner Fahri Baba karakteriyle. Sezon finaline kadar oynar. Orada ölerek ayrılır, ölerek veda edebilir veya yurt dışı senaryosu olur diğer karakterler gibi. Eşkıya'dan ayrılır, Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesine geri döner. Zaten Kenan Çoban Eşkıya geri döndüğünde saçları uzun ve sakalları uzun aynı Abdülhey stilinde olacak. Kenan Çoban zaten Eşkıya geri dönerse anlayacaksınız ki Eşkıya'dan ayrıldıktan sonra Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesine geri dönecek. O yüzden dostlarım Kenan Çoban girerse diziye mesela sezon finaline kadar oynar, diziden veda eder, yeni başlayacak yeni sezonu Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesine de dahil olur. O yüzden Kenan Çoban Eşkıya kadrosuna dahil olursa Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesine dahil olmaz diye bir mantık olması yanlış dostlarım. O yüzden Eşkıya ekibinin zaten yarısı hatta yüzde sekseni Kurtlar Vadisi'nde, Kurtlar Vadisi projelerinde yer almış kişiler, kamera arkası ekip. Hepsi de ustalıkla başarılı isimler. Ondan dolayı ne Kenan Çoban orada yabancılık çekecek Ne de Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesi başladığında Kenan Çoban Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesine geçtiğinde orada da yabancılık çekmeyecek. Ondan dolayı Kenan Çoban'ın Eşkıya kadrosuna da görebiliriz. Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesine görebiliriz. Yani Fahri Baba Eşkıya kadrosuna dahil olduğu zaman zaten Fahri Baba kısa saçlı ve kısa sakallı gelmeyecek. Uzun saçlı ve uzun sakallı gelecek. Oradan da Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesinin bize vereceği sinyali görmüş olacağız. Fahri Baba diziye gelmez. Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesine direktmen dahil olur. Böyle de olabilir. Diziye dahil olur, iki bölüm oynar, diziye veda eder, tekrardan Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesine dahil olur. Yani bu ne oluyor? Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesi başladığı zaman Kenan Çoban tekrardan diziye, kendi evine geri dönecek dostlarım. Diğer bir konu Kenan İmirzalıoğlu konusu. Bildiğiniz gibi magazinciler Kenan İmirzalıoğlu'nun Kurtlar Vadisi Kaos hakkında sorular sormuştu. Fakat biz ne demiştik? Kenan diziye dahil olmaz. Olursa sadece konuk oyuncu olarak dahil olabilir. Çünkü dizide Kurtlar Vadisi'nde her zaman başrol Necati Şaşmaz'dır. Necati Şaşmaz'ın üstünde bir başrol olamaz. Kenan da başrol oyuncusu. O yüzden diziye dahil olamayacağını, gelirse sadece konuk oyuncu olarak gelebileceğini söylemiştik. Magazinciler en son iki gün önce Kenan İmirzalıoğlu'na sorular yöneltmişler. Kurtlar Vadisi Kaos'ta oynayacak mısınız? Kenan İmirzalıoğlu da öyle bir şey yok, yalanlamış. Dediğimiz gibi dostlarım, magazinciler Kurtlar Vadisi'nin başlamayacağını bilse, yani magazinciler biliyordur değil mi Kurtlar Vadisi'nin başlayıp ya da başlamayacağını. Başlamayacak olan bir diziyi niye Kenan İmirzalıoğlu gibi ünlü ve başarılı bir oyuncuya sorsunlar? Ondan dolayı dostlarım buradan da bir sinyal alabilirsiniz. Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesi başlamayacak diyenlere buradan da bir kapak olmuş olabilir. Çünkü bakın magazinciler, yani adamlar şeyin içinde, işin içindeler, medya gündemin içindeler. Kimin ne yaptığını, nereye gittiğini hepsi biliyor. Ondan dolayı başrol oyuncusu, ünlü, tanınmış, başarılı bir oyuncuya başlamayacak bir dizinin Kurtlar Vadisi neden sorsunlar? Buradan da bir analiz çıkartmış olalım dostlarım. Zaten biz başından beri Kenan'ın gelmeyeceğini, gelirse de sadece konuk oyuncu olarak gelebileceğini söylemiş olduk dostlarım. Diğer bir analiz ise otuz ikinci gün arşivinde, otuz ikinci gün kanalında Kurtlar Vadisi ile ilgili bir paylaşım oldu. Hem de bir saatlik. Durduk yere Kurtlar Vadisi hakkında bir paylaşım oldu otuz ikinci gün arşivinde. Ondan dolayı dostlarım buradan da bir spoiler almış olabiliriz. otuz ikinci gün arşivde Kurtlar Vadisi'nden eski bir videoyu paylaşmış oldu dostlarım. Buradan da bir analiz paylaşmış olalım. En çok gelen sorulardan birisi de Defne Samyeli ve Yusuf Kuzuzade dizide olacak mı? Maalesef bu isimler dizide dahil olmayacak. Çünkü Polat Alemdar'ın yeni ekibi olacak, yeni oyuncular olacak, yeni karakterler olacak dostlarım. Diğer bir konu dayı karakteri. Dayı karakteri çok uzun süreden beri konuştuğumuz bir konu. Sizlerden gelen soruları da cevaplayalım dostlarım. Sizlerden gelen dayı karakterler için sizler bakalım hangi oyuncuyu gelmesini istemişsiniz. Bakalım yorumlarda kıymetli dostlarım neler söylemiş.
Dayı karakter için en çok gelen yorumlardan en çok yazılan oyuncuları derledik dostlarım. Birinci sırada Turgay Tanülkü yani Şahin Ağa geliyor. Bildiğiniz gibi Şahin Ağa Kurtlar Vadisi'nde oynamış bir oyuncuydu. Fakat dizide ölmemişti dostlarım. Şahin Ağa'nın geri dönme gibi bir durumu var bildiğiniz gibi. Birinci sırada dayı karakteri için Turgay Tanülkü geliyor. İkinci sırada ise Ercan Kesal geliyor. Ercan Kesal Çukur dizisinde İdris Koçovalı karakterini canlandırmıştı ve usta oyuncu bayağı başarılı bir şekilde canlandırmıştı. Ercan Kesal'a da aslında dayı karakteri çok iyi yakışır. Üçüncü sırada ise Şener Şen geliyor. Dördüncü sıra ve son sırada ise Kerem Alışık geliyor. Sizler de bu videonun altına dostlarım Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesinde hangi kadın partner oyuncuyu görmek isterdiniz aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Kadın partner olarak sizce hangi oyuncu olabilir? Aşağıda yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bildiğiniz gibi Defne Samyeli vardı, işte Savcı Leyla vardı, Elif Eylül vardı. Sizce kadın partner olarak kim olabilir? Defne Samyeli, Özgü Namal, Çiğdem Batur, bu oyuncular maalesef Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesinde yer almayacak dostlarım. Ona göre aşağıda yorumlar kısmında analizlerinizi bekliyorum. Bu üç oyuncu dışında sizce kadın partner olarak hangi oyuncu olabilir? Yorumlarda analizlerinizi ve görüşlerinizi bekliyorum. Kurtlar Vadisi iki bin yirmi bir projesinde kaç kişi bekliyor? Videoya like atarak sayılarını belli edebilirler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar diliyorum dostlarım. Görüşmek üzere.